Arkadaşlar herkese selamlar. Kaldığımız yerden seri devam ediyor. Bugün Balo Salonu haritasındayız ve elimizde Arisaka Patrol var. Japon silahı, Japon mühendislerin silahı. Bunu kullanmaya çalışacağım. Selami abiyle düşmanız. Değil mi bro?
Evet.
Yani elimizden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışalım. Ben bu silahla yani iki üç yıldır bu silahı kullanmıyorum. Yani umarım keyifli bir video olur arkadaşlar. Hoşunuza giderse lütfen beğeni atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hepinizi seviyoruz. Haydi bakalım videomuz başlasın. Koy da koy ya, yere koy ya. Ya yere koymadı ya bro ya. Ya bu silahı değiştireceğim ben ya.
Hı.
Ben Obrezim'e geçeceğim abi ya. Ben var ya orada en az iki kill alırdım ya. Şuraya bak, öldük. iki kill alabilirdim.
Hı.
iki kill. Yazık oldu arkadaşlar. Neyse, sağlık olsun. Moral bozmuyoruz. Devam ediyoruz. Bir Martinici var burada. Güzel. Çıkar mısın bir daha?
<clears throat>
Neyse, öldürdüler onu.
Ya amına koyayım.
<laughs> Uzaklığı koyalım şöyle.
Ya nereye çıkmış ya?
Açılacağız, açılacağız. Bizim her zamanki halimiz. İlk başta böyle kötü başlıyorum. Adam hiç vuramıyorum. Sonra arkadaşlar açılıyorum. Kabak çiçeği gibi. Hadi bakalım. Yukarı çıkalım. Bir de bu silah dediğim gibi ya arkadaşlar, bu silah çok zor bir silahtır ha. Bakmayın yani. Tamam, biz de Honda'yı, Toyota'yı severiz, Japonları <laughs> severiz ama Arisaka bambaşka bir olay. Bak. Valla. Koyan eleman bunu nasıl koymuşsa mühendis. Nerede ya bunlar? Adam göremiyorum dostlar. C'ye vereyim emri ama hani savunsun diye. Yok mu buralarda biri ya? Bir defa Selami abim nerede?
<laughs> Hay Allah'ım yarabbim ya. Arkadaş seni bu nereye nereye soktun sen onu?
<laughs> Sesimi duydu.
<laughs>
<laughs> Selami abim nerede dedim ve buradayım reis dedi bak. İşte görün arkadaşlar beni ne kadar seviyor Selami abim.
Güzel. Aha selam abi. Hadi be! Ulan seni tam öldürüyordum bro ya. İzin vermedi bana, izin vermedi. Şerefsiz tank izin <laughs> vermedi. Neyse sağlık olsun arkadaşlar. Şuradan bir başlayalım tekrardan. Evet, başladık. Şöyle bir tane de şuraya bırakalım. Amına kodumun tankı. Hiç, hiç sevmem tanklardan var ya. Gerçekten nefret ediyorum. Selam abi nerede ya?
Selam abin ölüyor.
<laughs> Güzel. Çok şükür adam akıllı bir kill aldık arkadaşlar. Arisaka'yla. Güzel. iki. Aha selam abi, olabilir mi bu?
Allah'ım ya Rabbim. Allah'ım ya Rabbim ya.
<laughs>
Oh.
Kahpe Bizanslar. Hadi be. Oh. Güzel güzel. Fena değil. Uçak vardı ama geçti. Gene yukarıda doğalım. Şöyle yerleştirelim. İnşallah Selam abim gelir basar. Biz de rahatlarız.
<laughs>
Arkadaşlar C gidiyor lütfen. Güzel. Elemanı vurduk. Görkem. Güzel. Arisakam benim be. Arkadaşlar ben bu silahla yirmi beş otuz yıldız yapıp bırakmıştım. Yıllar yıllar öncesinden. O dönemler bu silahı çok seviyordum ama sonra tabi biliyorsunuz oyunda çok fazla seçenek olduğu için tank girmiş. Arkadaşlar bu tank çok sıkın. Biri ateş ediyor bana ama kim o? Oh!
O tank, tank bana yazar mı? Güzel. Yazdı. Güzel. Lan. Çek artık. Hadi be. Kim vurdu beni? Gel gel. Gel Allah aşkına bir gel. Gördün mü bu tuzaklıyı? Koydum ben yere, gel. Gel de bir bas. Hadi be, ölmedi ya. seksen beş vurduk elemana brocum. Selam abi nerede ya? Sanırım yukarıda arkadaşlar brocum.
Aynen öyle.
Bir bakalım mı şöyle arkadaşlar? Şu Selam abi mi değil mi diye. Ben en güzeli onu böyle yakınlaşıp vurabilirim. Uzaktan bu silahla çok zor. Bu silah zaten arkadaşlar yakın mesafelerde çok etkili. Uzak mesafelerde çok hasarı düşüyor dostlar. Bilginiz olsun. Bir Medi'yi gördük orada. Ayak sesi duydum ama. Gitti. Güzel. Çıkalım. Aa. Bilerek çıktım ya. Gördüm onu. Belki ölmem diye çıktım da. Sağlık olsun. Bir kere de biz ölelim. Ne olacak? Evet. Uçan kaçana resmen ya.
Ya arkadaş senin tuzaklı bombana sokacağım ama ha.
Kimin bro?
Senin.
Ne alaka ya?
<clears throat> Öldüm yine onunla.
Bana yazmadı.
Vallahi bilmiyorum, senin ismini yazdım.
Valla.
Hmm.
Ne bileyim bro. Hadi be.
Oh be.
Güzel. Hakikaten bak bu eleman bana <laughs> bu, bu eleman bana sövecek az kaldı.
Ya amına koyayım ya.
Çok vurdum bu elemanı ya.
Ya bir çık çık.
Evet. Oh. Güzel. Gelmediğim gel. Gel kurban olduğum gel kurtar beni. Sen var ya adamın ham maddesisin ya. En az Selami abi kadar adamsın ya. Adamın dibisin ya.
Ya
Oh.
Oh. Obrezimize de yukarı çıkalım. Yukarıda kim var bu arada? Aha selam abi.
Oğlum dur aşağıyla iniyorum ya.
Gördüm burayı, gördüm de.
<clears throat>
Vallahi bir mermi değiştirsem iyi olur dostlar. Tuzaklılara bak, her yere koymuşlar amına koyayım. Ben ne yapayım? Hangi, hangi yere gideyim? Bro biz bu işin ihracatını, ithalatını, yeri geliyor imalatını yapıyoruz lütfen.
Ha.
E buradaki eleman ne olacak şimdi? Yarrağı yedik. Yarrağı yedik. Çok hızlı olmam lazım. Gel artık geleceksen ya. Ya vuramadım ya, yanlış yaptım. Ulan Görkem, ulan Görkem, ne şanslı elemansın. doksan sekiz vurduk değil mi biz az önce bu arkadaşı?
Ya oğlum milletin önünde uyandırma beni amına koydum o Medi ya. Ya boşlukta uyandırmaz gider amına koyayım milletin önünde uyandırır ya. Ya senin beynini sikeyim ya. Allah'ım ya Rabbim şu oyunda çıldırmayayım çıldırmayayım diyorum yani zorla.
Çıldır brom çıldır. İyidir. Sen sinirlenince ben çok güzel oynamaya başlıyorum. Bak bu bir gerçek yani. Nerede o? Görkem, onlar öldü mü? Güzel. Görkem'den intikamımızı aldık. Var mı burada arkadaşlar?
Oh.
O değil de bizim... Biz niye C'yi alamıyoruz ya? Bu C sürekli sizde bro.
Ne bileyim. İyi koruyorlar demek.
Güzel. Arkadaşlar C...
<laughs> Görkem. Vallahi öldüm öleceğim o değil de.
Ya amına koyayım bak. Ya o adamla çatışıyorum. Bir dur ya. Bir dur ya. Hay Allah'ım ya Rabbim ya arkadaş. Ya hangi biriyle uğraşayım amına koyayım?
Vallahi bro biraz spontane öldürdüm. Seni biraz seni biraz ne yalan söyleyeyim. Ononis şerefsiz ya Gökçe. Seni biraz e, spontane öldürdüm brocum. <laughs> Bilgin olsun.
Allah'ım ya. Var ya yemin ediyorum. <coughs>
<clears throat> Evet, sineğimiz de geldi. Hayırlı olsun gene. Hiç şaşmaz. Oo, oo. Can basma lan kendine hemen. <laughs> Ya. Birileri mi geliyor? Yok. Güzel. O da güzel. Aa baba. Oğlum. Sen giderken biz dönüyorduk, dönüyorduk. Aa, Behemoth'umuz da geldi. Lan. Öldü mü? Güzel. Şu Selami abi olabilir mi? Göremiyorum ki. seksen yok, değilmiş. Adamlar burada arkadaşlar. Hadi be. Ya Obrez'de gerçekten Obrez'i ben çok seviyorum. Yani sevdiğim silah olunca da kullanması çok keyifli oluyor dostlar. Güzel oluyor yani. O yüzden Obrez'e devam. Bak şuradaki elemanı. Oh.
Ya amına kodumun. Of. Tam adam vurmaya başladım. Orospu çocuğu geldi öldürdü beni. Kaldır beni.
Öldürür. Şuradaki hala duruyor mu? Hala duruyormuş. Çok ilginç ya. Nasıl? Ya bir siktir git Mondragon ya. Yürü git işine ya. İmkansız ya o silahla bu kadar seri vurması beni. Mermi de hiç sekmiyor ha. Pıt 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 yaptı, öldüm bro. Hep Selami abi yüzünden öldük arkadaşlar işte gördüğünüz gibi.
Ölürsün.
<laughs> Hemen şöyle at,
Ulan benim yüzümden nasıl ölüyorsun?
atlayalım. Arkadaşlar. Dur. Çok güzel. Ya var ya. Hakikaten dostlar. Sevdiğim yerde başladım. Buradan bakalım kaç kill alabileceğiz. Hepsi altımızda ya.
Of.
Güzel. O da iyi. Arkadaşlar bu silahın en güzel tarafı seri bir silah. Kendini çabuk topluyor. Japon işi abi. Boşuna demiyorum. Arabada nasıl Honda, Toyota, Mazda'ysa silahta da evet, evet. Var mı burada başka biri? B'yi kim çekiyor? Fişek atalım şöyle B'ye. Vallahi eyvallah. Şu Selami abi değil mi lan? Aha.
Oy, oy.
Evet arkadaşlar, Selami abi oy çekiyorsa çok ölüyor demektir. Durduk yere oy çekmez kesinlikle.
Sinirim bozuldu ya. O el çok,
<laughs>
çok şanssızım bu el ya. Ya senin vurduğun için demiyorum ya.
Oha. Yok be bro ya. Ben de ben seni toplasam bir kere iki kere vurmuşumdur. Arkadaşlar şuraya bakar mısınız ya? Oğlum bu gelip benim üstüme düşmesin amına koyayım ya.
<clears throat> Abi yok böyle bir şey. Tamam.
Git başka yere düş. Allah aşkına git başka yere düş. Güzel. Hadi nerede ya bunlar? Tamam. O zaman D'ye verelim artık. Burayla işimiz kalmadı. Atlayacağız. Ulan. Baskı ateşini yedik. Bir kendine gel. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi tosunum. Aha yukarıda. Vallahi biri yukarıda gördüm.
Güzel. Happy birthday to you. Güzel. Güzel. O da bende aslında ya. Hadi o da bende hadi. Selam abi mi acaba o ya? Hadi be, öldüremedim. Öldürürüm aslında ben onu var ya. Öldürdüler. Sağlık olsun. Başka var mı orada arkadaşlar? Yok. Beygir gidiyor buradan. O beygiri... Ha, mermim az ya. Şimdi mermiyi harcayamayız oraya. Selam abiymiş.
Ay anana.
<laughs> Bana yazdı. Güzel.
<clears throat>
Arkadaşlar bugün Selami abim gerçekten çok şanssız. Yani şansı yok. Yok. Yok yani.
Ya Allah'ım.
Olmayınca olmuyor dostlar. Yani şuralarda bir gezelim. Ulan canlı zannettim ha.
Ya son, son zamanlarda oynadığım en kötü oyun ya.
Vallahi bro doğrudur ya. Ben de arkadaşlar yeri geliyor öyle kötü oynuyorum ki anlatamam size. Neyse buralardan...
Normalde bu, bu kadar hayatta fark olmaz. Çok sinirim bozuldu.
<laughs> Evet arkadaşlar artık buralardan ekmek çıkmayacak bize. Şöyle bir... Gene kırk üç killerde falan çok kötü değiliz. Benim bu tarafa gitmem lazım çünkü bu silah uzağa iyi vurmuyor. Belirtmiştim size. Gene selam abi.
Abi bu nasıl bir şanssızlık ya?
<laughs>
Vallahi çözemedim ya.
Hadi be ulan Obrez'i çekemedik be. yetmiş iki vurduk elemanı. Sağlık olsun ya, ne yapalım.
Allah Allah. Ya Resulallah ya. Bu ne bugün ya?
Arkadaşlar ee, bu, bu aldığım Arisaka tamamen istek üzerine aldığım bir silah. Bunu da size belirteyim. Yani ben normalde kullanmıyorum. Hani kullandığım silahlar arasında. Aa, Selami abi değil mi o? Yok değilmiş. Kullandığım silahlar arasında yok ama e, bir arkadaşımız, takipçimiz bu silahı kullanmamı istedi. Ben de kırmak istemedim. O yüzden o şekilde oldu, aldık. İnşallah silahı iyi bir şekilde oynamışızdır yani. Nasıl olduğunu görmüşsünüzdür. Nerelerde etkili, nerelerde etkisiz.
Abi böyle bir sikim bir şey yok.
Abi o atı ben alırım. Hadi be, kaçtı be. Nasıl ya?
Tamam. Hadi be.
Abi beni bu kadar ya arkadaş. Ya oraya top iniyor bir şey diyor. Ne olduğunu anlamıyorum ben ya.
Sen gene mi öldün?
Ya abi ben çözemedim ya. Vallahi çözemedim bu oyunu.
Seni iki kere mi vurdum? <laughs> Ulan ben aslında Medi'ye sıkmıştım ya. Ulan Selam abi ne bahtsızsın ya.
Ya hayır. Senden önce bir sürü top geldi oraya. Tank varmış birinde.
Gördüm gördüm.
Ya kafamı kaldıramadım ki.
Gördüm gördüm.
Sana sıktım ama hiçbir işe yaramadı.
Evet ya, yakın mesafede bu silah gerçekten arkadaşlar çok hoşuma gidiyor. Yani hasarı gayet iyi. At işine git at.
Orospu çocuğu yeter artık bak. Sikerim belanı ha.
<laughs> yetmiş iki vurdu. Oy. Oy güzeldi. Bu aha. Vallahi öleceğim. Güzeldi. Bu iyiydi bak. Zaten canım çok azdı ya. Yapabileceğim hiçbir şey yok. Evet arkadaşlar, videonun sonuna doğru geliyoruz. Kaybettik muhtemelen. Yani, yani muhtemelen derken kesin kaybettik, öyle gözüküyor. Olsun, ben yine de gerçekten keyif aldım oynarken, en azından öyle düşünüyorum.
<clears throat>
İnşallah sizlere de bir nebze olsun keyif vermişizdir dostlar. Lütfen video hoşunuza giderse beğeni atmayı unutmayın. Tank var. Evet, oyunu bitiriyoruz arkadaşlar.
Oh.
elli beşe on dört oynamışım. Selam abi nerede bu arada?
Aşağıdayım baksana yirmi dört on beş.
Oo evet. Evet, biraz biraz şey olmuş.
Çok kötü ya. Çok şanssızdım.
Olsun olsun.
Aşırı şanssızdım böyle ya.
Olsun arkadaşlar, bir şey olmaz. Olabilir, ben de bazen çok kötü oynadığım oluyor.
Son zamanlardaki en şanssız oyunum bu.
Olabilir brocum. Hepimiz yaşıyoruz bunu. Dostlar, hepinizi seviyoruz. Dediğim gibi bir Arisaka e, patrol videosu oldu bu. Umarım hoşunuza gider. Kendinize iyi bakın. Hayırlı günler.
Herkese iyi seyirler.